Super Bear Adventure hakkında her şeyi biliyor olabilirsin ama bunu bilmiyorsun. Bu arada karakterim nasıl? Karakterimi toparlamaya çalışacağım. Ayme 1 alacağım daha. Bir de pelerin alacağım. Kırmızı pelerin. O zaman karakterimi toparlamış olacağım. Eski videolarımı izleyenler bu karakteri tanır. Daha toparlayamadım. Sistem silmiş oynamıyorum diye. Şimdi her şeyi Super Bear Adventure hakkında her şeyi biliyor olabilirsin ama bunu bilmiyorsun. Burada Super Bear Adventure'ın kendi yani oyunda şirket yok diyebilirsin ama bu oyunda şirket de var. Bakın bu oyuncağın arkasına gelip şöyle bakarsanız hop çıkın yukarı. Made in Brazil diyor. Bak etiketinde Made in Brazil diyor. Şimdi sinematik yapalım daha rahat okuyalım. Top it Spots Clean Online Do net mi lan o, ne yazıyor orada? The White ne yazıyor lan? Orayı pek anlamadım. Ama bunun böyle bir sil gibi bir marka olduğunu unutmayın. Bu da benim size verdiğim bir gizem olsun. Not garip bir şey diyor. Impossible mı falan. Neyse. Evet, bir tane de şöyle gönderme var Minecraft'ta. Onu da göstermeden bitirmeyeyim. Buradaki veletle konuşursanız ne diyor biliyor musunuz? Tuğla kalede yaşamak şu ünlü oyunu küplerle oynamak gibidir diyor. Ünlü oyunu derken Minecraft'tan kastediyor. Yani bu da bir göndermeydi. Evet, bir de aslında şu anda Super Bear Adventure'dayız. Yani dışarısı gerçekten dışarısı bizi sadece yerin altına sokuyor. Şu anda yerin altındayız. O yok. Şu anda biz gerçekten koca bu evin içindeyiz. Ben bir tane modlu oyun vardı. Hani SBA 10 mod menü var ya. Onda bir bakmıştım. Pencereden dışarı çıktım. No clip'le. Oradan yine aynı evin içerisindesin. Ama hani evin içini göremiyorsun ya, koca evin içine. <clears throat> Dışarıdaki. İşte aslında bu minik ev dışarıdaymış ve bizi gerçekten küçültüp koyuyormuş.
Yani. Ve dışarıya baktığında gerçekten normal Super Bear Adventure ortamı da. Oğlum şu Astral Temple var ya. Nasıl sığdırdınız lan siz oraya? Piramidin içine o kadar yere. Tam o parkuru sığdırmıştınız da. Oğlum siyah yeri nasıl sığdırdınız siz? Ulan piramidin içine piramitten daha büyük yapı koyuyorlar. Uy Kapitalos, Kapitalos. Aa, oyun hatası gördüm. Oyun hatası gördüm. Kapitalos'un çarkı nerede arkadaşlar? Kapitalos çarkını Kapitalos'a mı sattın kardeşsiniz ya? Birbirleri hakkında hiçbir bilgi vermiyorlar bize. Daha da yukarı çıkabiliyorum. Portal oyununa da gönderme var. Oho. Bir de şu Rick ve Morty'ye gönderme var şurada. Kaç? Oy 4 dakika olmuş lan, uzun an. Hop. Burada Rick'in gölgesi var. Rick mi artık Morty mi? Rick'ti aynen Rick. Rick'in gölgesini koymuşlar. Oho oyunda bir sürü başka oyunlara gönderme var veya dizilere, filmlere. Yani böyle. Bu ne diyordu lan? Ay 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 ay, böyle bir anahtar gördüm. Ben de yastıkların üstündeyim. Ben uyusun. Bize ne? Kurtardım ki ben o veledi. Şimdi bak şimdi. Bir de ufak bir bilgi vereyim. Bu da benden size hediye olsun. Bir dakika lan. Ya ulan bizim evde böyle şey yok. Lan yeni fark ettim, dur. Fişler var ya ayı sembolünde. Bak ayıya benziyor. Aynen fişler ayıya benziyor. Bayağı benzetmişler bak. Bir bana bak bir de fişe bak. Gerçi bende fenik kafası var. Bu arada bu fenikler de gerçek hayatta yaşayan canlar. Oradan almışlar. Çöl tilkileri diye geçiyor. Ben onları tanıyorum. Tanıyorum derken biliyorum. Ulan iki çok yakın yere neden aynı fişten koyarsın be? Yine bir de burada şey yapabiliyorsunuz. XOX oynayabiliyorsunuz. Bak şimdi. Mesela arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Benim bir tane arkadaşım var mesela. Hadi oynayalım onunla. Evet, adı da nereye atacaksan. Ha, oraya mı attın? Tamam, ben de yapayım. Ben de buraya attım. Ha, oraya mı attın? Ben de buraya attım.
Ana arkadaşım oraya attı ve beni yendi. Arkadaşım benden daha zeki. Arkadaşım bir şey demek istiyor musun? Görkem'in sesi de ninemin sesi gibiymiş. Ne diyorsun lan? Ya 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 ya. Oğlum bu çıldırdı iyice. Ya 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 ya.